Merhaba arkadaşlar. Admin Panelli Full Stack E-Ticaret Sitesi Yapımı kursunun tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda bu kursun tanıtımını yapacağız. Neler öğreneceğimizden bahsedeceğim. Bilgen Yazılım Akademi olarak, bilmeyen arkadaşlar için açıklıyorum. Bilgen Yazılım Akademi olarak ben Emin Başbayan ve benim önderliğimde Udemy platformunda kurslar, yazılım kursları üretiyoruz, yayınlıyoruz. Önceki kurslarımızdan birinde HTML ve CSS ve JavaScript ile e-ticaret sitesi yapımı kursu yayınlamıştık. Burada bir e-ticaret sitesinin frontend tarafında neler olur, bunları adım adım öğrenmiştik. Toplamda 23,5 saatlik bir kurs, sadece arayüz geliştirme yapıyoruz ve birçok teknik öğreniyoruz. Bu kursun devamı şeklinde olan bir kursumuz bu. Admin panelli full stack e-ticaret sitesi yapımı. Yine aynı UI'yi kullanıyoruz. Şöyle tekrardan göstereyim. Burası frontend tarafında, yani şu kursta yazdığımız bir demo kısmı. Bunun içerisine girdiğimiz arkadaşlar bu şekilde ürünlerimiz vardı. Ve bu ürünlerimizi biz sepete ekliyorduk. Sepet tarafında şu şekilde bir sepet sayfamız vardı. Sepet işlemlerimizi yapmıştık. Sonrasında bir login register tarafı vardı. Bunlar frontend tarafıydı tabii ki. Biz bunları ne yapmamız gerekiyor? Etkileşimli bir hale getirmek için backend yazmamız gerekiyordu. Yani full stack bir şekilde bu projeyi yazmamız lazımdı. Onun dışında contact sayfamız vardı, blog sayfamız var, shop sayfamız var. Home sayfamızda ise bu şekilde slider'larımız, aşağıda footer'ımız ve birçok farklı farklı alanımız vardı. Öncelikle bu kurs bir HTML, CSS ve JavaScript, yani saf HTML, CSS, JavaScript kursu. Bu kursta biz, yani şu kursta ne yaptık? Sıfırdan geliştirdik. Şimdi yeni çıkardığımız bu admin panelli full stack e-ticaret sitesi yapımında bu frontend kursundaki, yani bu kurstaki tüm yapıları öncelikle React'e çeviriyoruz arkadaşlar. Her birini React komponentine ayırıyoruz. Yani bu kursun aslında önemli artılarından biri bu. Eğer bu kursu bitirdiyseniz temelde HTML, CSS ve JavaScript'i öğrenmiş oluyorsunuz. Sonrasında bu kursta ise React'ı güçlendiriyorsunuz. Bu kursun en temel özelliği arkadaşlar, baştan sona React'le ve Node.js, Express.js ve MongoDB ile full stack adım adım geliştirmemiz ve mern stack bir uygulama ortaya çıkarmamız. Aynı zamanda ödeme sistemi de var. Bir ödeme yöntemini nasıl ekleyebiliriz ve ödemeyi nasıl alırız, bunları da görüyoruz. Şimdi demoya geçtiğimizde zaten daha iyi anlayacaksınız. Demo sayfamız bu.
Şimdi bu bizim frontend uygulamamızdı. Bu da bizim kursun, yani şu full stack kursunun en sonunda çektiğimiz ve yaptığımız demosu. Şimdi bu demoda her şeyi React'te çalışacak şekilde yazdık arkadaşlar. Tüm React tekniklerini öğrenmeye çalıştık. Ayrıca ekstra eklediğimiz alanlar var. Bunlardan biri mesela şu şekilde sepete ekleme işlemini yaptıktan sonra sepete gittiğimizde bir kupon kodu uygulama işlemi. Örneğin Bilgen 2023 dediğim zaman kupon kodum uygulanacak. Çünkü böyle bir kuponum var. Admin panelime gidiyorum. Sırayla zaten tanıtacağım burayı da. Kuponlarımda bakın şu şekilde bir kuponum var. Eğer olmayan bir kuponu yazarsam bir hata verecek. Girdiğiniz kupon kodu yanlış, bunu backend'den kontrol ediyor, veri tabanından. Eğer kupon kodumu uygularsam kupon kodu başarıyla uygulandı diyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi en sonunda bunu yazmış olduk. Şimdi temizliyorum. Mesela geldim tekrardan. Buradaki kursumuzda dediğim gibi her bir olay React ile yapıldı. Mesela şunun içerisine girdiğimizde de bu şekilde add to cart diyeceğiz ve geleceğiz buraya. Tekrardan uygulayacağız. Pardon, Bilgen 2023. Bakın fiyat burada. Görüldüğü gibi fiyatım indirimi uyguladı. Bu şekilde bir kupon işlemlerinin nasıl yapıldığını öğreniyoruz. Aynı zamanda ben sepete girdiğim zaman sepette burada checkout'a bastığım zaman arkadaşlar görüldüğü gibi beni ödeme sayfasına yönlendiriyor. Ve burada ürünlerimin ismi, fiyatı ve her biri eğer birden fazla varsa bunları da belirtiyor. Ben burada gelip rastgele bir tane deneme@gmail.com diyeceğim. Bunu da şu şekilde alıp kart bilgilerine giriyorum. Hemen baş ben dedim, Türkiye dedim, bakın öde dediğim zaman eğer başarılıysa şu an için ödeme başarılı. Siparişiniz başarıyla tamamlandı sayfasına yönlendirdi ve sepetim temizlendi. Evet, şimdi buraya geldiğimde siparişler kısmına geldiğimde arkadaşlar bakın deneme@gmail.com sipariş fiyatı da burada görünmekte. Bu admin paneli, bunun da sıfırdan yapımını adım adım öğretiyorum. Kullanıcı listesine girdiğimiz zaman burada kullanıcılar var, denemeler var burada tabii, deneme kullanıcıları, admin kullanıcıları ve rollendirme var. Yani herkes bu panele giremiyor. Sonrasında kupon listem var ve yeni kupon oluştur kısmı var. Yeni bir kupon oluşturduğumda örneğin Bilgen Yazılım Akademi 2024 diyeceğim. Kupon indirim kodum ise indirim oranım ise %23 indirim oluştursun bize. Bakın şu an için oluşturdu. Kupon listeme görüldüğü gibi şurada bu kodu girdiğim anda %23'lük bir indirim oranı uygulayacak. Şimdi ürünlerden aynı şekilde ürün listem bu şekilde görünüyor ve yeni ürün oluştur kısmında da ürünlerimi oluşturabiliyorum. Burada ürün açıklamasını yazabiliyorum. Ve yine ürünümü güncelleyebiliyorum arkadaşlar. Düzenle veya güncelle dediğim zaman buraya gelip buradaki kısımları güncelleyebiliyorum. Kategorilerde yine aynı şekilde aynı mantıkta yeni kategorileri oluşturabiliyorum. Kategorileri silebiliyorum. Burada sile bastığımda silinecek. Vazgeçiyorum. Ve aynı zamanda bunları da düzenle veya güncelleyebiliyorum. Dashboard alanım var. Ne kadar satış yaptığımı gösteriyorum. Ne kadar gelir olduğunu gösteriyorum. Bu şekilde son aydaki müşteri artışını göstereceğim bir istatistik sayfasının nasıl yapıldığını da öğreniyoruz. Burası admin paneli. Dediğim gibi bu admin paneline biz bu şekilde erişebiliyoruz. Eğer kullanıcı, şöyle ana sayfaya gidelim, giriş yapmadıysa bakın admin paneline giremez. Ana sayfaya tekrardan attı. Giriş yaptığında tabii ki admin rolü olması gerekiyor. Buradan kaydol kısmımız da var. Gelip burada diyelim ki yeni kullanıcı, şöyle @gmail.com, password'da 12345 olsun. Şunu alalım. Bakın şu an kayıt başarılı. Giriş işlemi gerçekleştirdi. Gelip burada admin dediğimde bakın buraya girmiyor. Çünkü rolü admin değil arkadaşlar. Görüldüğü gibi korumalı bir root işlemi de gerçekleştirmiş olduk. Genel olarak yapım bu şekilde arkadaşlar. İçerisinde yine search işleminin nasıl yapıldığını da öğreniyoruz. Örneğin A dediğimde enter'a bastığımda ya da şurada arama işlemi yaptığımda A ile ilgili ürünler geliyor. Mesela Ridley yazalım. Gelip aramaya bastığımda sadece bu ürünü görebiliyorum. Tıkladığımda da ürün detayına gidebiliyorum gibi birçok özelliği var. Evet, peki bu kursa kimler başlayabilir? Bu kursa temelde React'ı bilen, yani React ile bir basit bir to-do list yapmış olan, useState'in mantığı nedir? Bunu bilen arkadaşlar bu kursa başlayabilir, bu kursta verim alabilir. Eğer hiç yoksa, sadece HTML, CSS biliyorsa yani verim alır ama çok zorlanır arkadaşlar. Ekstra ekstra zaman harcaması gerekiyor bu kurs için. Bu kursumuzda hangi teknolojiler var? Tekrardan bakalım. Bu kursumuzda arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım. Mern Stack dediğimiz MongoDB veri tabanı olarak, Express.js web sunucu işlemleri için, React zaten frontend için ve Node.js'te yine kullandığımız server paketimiz. Sonrasında React dedik, Node.js, Express.js, MongoDB ile ve aynı zamanda ödeme yöntemli. Burada Stripe kullanıyoruz ödeme yöntemi olarak. Zaten daha yeni gösterdim sepete ekleme işleminde. Tekrardan görelim istiyorsanız.
Buraya eklediğimiz zaman bakın bu şekilde ödeme yöntemi çalışıyor. Ödeme sayfama yönlendiriyor arkadaşlar. Evet, basitçe arkadaşlar bu şekilde bir React ve full stack bir proje geliştiriyoruz. Temel bir proje, yani yeni başlayan arkadaşlar için, kafasında tam full stack kavramı oturmayan arkadaşlar için çok güzel bir kurs. Yeni başlayanlara hitap eden bir kurs. Onu söyleyeyim başta, sonrasında bazı arkadaşlar şikayet edebilir çok basit bir kurs diye. Evet, temel arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşları burada hedef aldığımız için bu arkadaşlara yönelik bir kurs ve kesinlikle tavsiye ederim. Bu full stack süreçler nasıl işliyor? Arka tarafta backend tarafıyla frontend tarafını nasıl birleştiriyoruz? Bunlar nasıl oluyor diyen arkadaşlar için gayet güzel kurs. Tabii ki bu kurstan tam verim alabilmeleri için öncelikle bu kursu da bitirseler, en azından içerisinde neler yaptığımızı görseler onlar için daha da faydalı olacaktır. Yeni başlayacak arkadaşlar için söylüyorum. Evet, bir sonraki videoyla artık yapmaya başlayalım. Yani projeye başlayalım. Kursu bitirmeye çalışın arkadaşlar. En verimli bir şekilde. Umarım sizin için faydalı olur. Diğer kurslarda, diğer içeriklerde görüşmek üzere.